Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı.
İşte onu, onu biz söylesek, düşer, biz düşmez desek de olmaz.
Arife günü yirmi yedi Haziran Salı olan Kurban Bayramı bir Temmuz Cumartesi günü sona erecek. İslam inancına göre Allah'a yakınlaşmak anlamına gelen kurban, Allah'ın rızasını kazanmak için ibadet amacıyla belirli şartları taşıyan hayvanları usulüne uygun kesmeyi ifade ediyor. Kurban kesiminin önemiyle ilgili önemli açıklamalarda bulunan İl Müftüsü Bayram Şahin, kurban kesmek Allah'a yakın olmayı sağlayan bir ibadettir dedi.
Müslümanlar olarak yerine getirdiğimiz ibadetler açısından en önemli e, ibadetlerden biri de kurban kesimidir. Kurban bir hayvanın şartlarını taşıyan hayvanın inek ve cinsi iki yaşında olma kaydıyla, e, koyun da bir yaşında olmak kaydıyla e, Allah için kurban kesilir ve Cenab-ı Hak'tan onun rızası talep edilir. Milletimiz bu konuda kurbana çok duyarlı. Aslında kurban e, Müslümanlar açısından hüküm itibariyle zengin olan seksen bir virgül on sekiz gram altın veya onun dengi olan para. E, ancak e, zekatta malın artması şartı bulunmakla birlikte kurbanda ise bu kadar fazlalık var olan her şey hesap edilerek eğer seksen gram altın e, ölçüsünde ise ve kurban kesecek parası da varsa her Müslüman kurban kesmekle yükümlüdür. Kurban önemli bir ibadettir. Rabbimize yakın olmak, sadece rızasına ermek. Cenab-ı Hak Kur'an'da buyuruyor. Sizin kestiğiniz kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşansa sizin Allah'a yakın olma niyetinizdir.